Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum süper bambu çubukları. Evet, içinde neler bulunduruyor? 120 tane bağlatma aparatı, yani çubukları birleştirmek amaçlı. 180 tane de bambu çubuğumuz var, yani şunlar. Evet, çok çabuk şekil alabiliyorlar. Bakalım ne içeriyormuş, bunların içerikleri neymiş? 3 yaş artı, yani 3 yaşından büyükler kullanabilir. 3 yaşının altındaki çocuklara verilemez diyor. Demek istiyor. Evet, içeriklerine bakalım neler sağlıyormuş bunları kullanmak. Minik eller süper bambu çubukları ile keyifli vakit geçirecek diyor. Gelişim zamanı demiş, başlığında atmış. Şekil ve renkler çocuğunuza merak uyandıracak demiş. Evet, başlığımızı atmış demiştim. Uyandırır. Minik eller esnek olan süper bambu çubuklarla kolayca kesebilirler. Ama siz eğer yanınıza bir büyük varsa ona izin alıp kesin. En güvenlisi de bir büyüğün kesmesi. Ellerinizi verimli kullanılmasına, denge ve refleks gelişimlerine yardımcı olur demiş. Diyelim diğer başlığımız renkli eğlence. Farklı renk ve 180 süper bambu çubuklar parça bütün ilişki gelişimine yardımcı olur demiş. Burası yırtık da ben onu okudum. Arkadaşlar arkadaş edinmeyi, öğrenmeyi ve başkalarıyla iletişimin güçlenmesini artırır demiş. Hayal gücünde ne işe yarıyormuş? Nasıl etkiliyormuş? Çeşit çeşit şekiller yaparak hayal güçlerini ve yaratıcılıklarını gelişmesini sağlar. Zeka gelişimini destekler demiş. Ve toplam 300 parça var. 120 tane bağlatma aparatı, 180 tane bambu çubuğu. Bunun Didi markası gerçekten güzel oluyor. Eğer alabiliyorsanız bence alın. Burada da İngilizcesi var yan tarafında da. Yani aynı şekilde. Evet, renklerimizi göstereyim. Bunun içinde 4 renk bulunuyor. Şöyle 4 renk bulunuyor. Şu renkler. Uzunlukları bu kadar. Ve kolayca esneyebiliyorlar. Evet, görüşmek üzere. Sizlerden biz şu anda kocaman bir ev yaptık. Şu anda tamamlanmak üzere, sadece 3 parça kaldı. 3 tane daha bambu çubuğu kullandığımızda evimiz bitiyor olacak. Ve gerçekten güzel bir şey oldu. Onu diğerki videoda göstereceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.